Herkese merhaba. Bu videoda Tofaş Türk Otomobil Fabrikası'nın teknik analizini yapacağız. Ekranda TOASO'nun günlük grafiğini logaritmik ölçekte görüyorsunuz. Burada son dönemde gerçekleşmekte olan yükselen Fibonacci kanalı, bu Fibonacci kanalının çizgilerine paralel şekilde çizilmiş olan kırmızı orta vadeli yükselen trend çizgisi ve yine çok uzun vadeli iki bin on sekizdeki zirve ve iki bin yirmi bir Aralık ayında görülmüş zirveden geçen yükselen direnç çizgisini görüyorsunuz. Bu direnç çizgisi seviyelerinde takıldı son iki gündür. Burayı aşmakta zorlanıyor. yüz yirmi yedi yüz yirmi sekiz T L civarlarındaki bu direnç seviyesinin aşılması durumunda yükselişin biraz daha hızlanması beklenebilir. Kabaca yüz yirmi sekiz T L civarında direnç gösteriyor ama Cuma günü en yüksek yüz yirmi dokuz T L'yi gördü TOASO. Dolayısıyla bu yüz yirmi dokuzun üzerinde kapanışların gelmesi durumunda özellikle burada görülmüş olan, gösterilmekte olan yükselen Fibonacci kanalının kanal üst çizgisi seviyelerinin geçtiği yaklaşık yüz doksan beş T L seviyesi orta vadede hedeflenebilir. beş ve yirmi iki periyotluk Vidya hareketli ortalamasının, yani Variable Index Dynamic Average dediğimiz değişken hareketli ortalamanın da beş periyotluk olanının yüz yirmi bir T L civarlarında yaklaşık destek gösterdiğini görebiliyoruz pazartesi günü için. yüz yirmi buçuk yüz yirmi bir civarlarında. Bu destek kırılacak olursa o zaman daha önceki zirve seviyesi olan yaklaşık yüz on T L civarlarındaki desteğe doğru hareket devam edebilir. Ki önümüzdeki günlerde yirmi iki periyotluk Vidya hareketli ortalamasının da aynı eğimle yükselişine devam ettiğini, devam edeceğini varsayarsak eğer yüz on T L civarlarında bu hareketli ortalamada destek gösterebilir olası geri çekilmelerde. yüz on T L'nin özellikle kırılması durumunda ise orta vadeli görüntü biraz bozulacaktır. Diğer taraftan şurada gösterilmiş olan siyah renkteki yükselen trend çizgisi de yine bu yüz on T L civarlarında destek gösterecektir önümüzdeki günlerde. Yani TOASO için en kısa vadede yüz yirmi buçuk seviyesi destek olarak takip edilebilir. Diğer taraftan yüz yirmi dokuz seviyesi kısa vadeli direnç olarak takip edilebilir. yüz yirmi buçuğun altında yüz on seviyesi sonraki destek, yüz yirmi dokuzun üzerinde ise Fibonacci kanal çizgisinin de geçtiği yüz otuz sekiz seviyesi ilk direnç olarak takip edilebilir. yüz otuz sekizin üzerinde özellikle yüz altmış ve daha sonra yüz doksan iki yüz T L fiyatları gündeme gelebilir. TOASO ile ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Bu videoların faydalı olduğuna inanıyorsanız kanalıma abone olmayı, bu videoları beğenip paylaşmayı unutmayın lütfen. Yorumlarla da beni desteklerseniz sevinirim. Zira buradaki yorumlarınızla, video beğenilerinizle ya da paylaşımlarınızla aslında çekmiş olduğum bu videoların YouTube aramalarında daha üst sıralarda çıkmasını sağlıyorsunuz. Bu şekilde beni destekleyeceğiniz için de şimdiden teşekkür ederim. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.